Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi yine ana hesaptayım arkadaşlar ve şu anda kupama bakarsanız 44.993 kupa gençler ve bugünkü videoda sizlerle beraber tamı tamına 45.000 kupa olacağız gençler. Sadece 7 kupa kaldı. 45.000 kupa olmam hatırına da arkadaşlar dükkandan bugün çok efsane kostümler alacağız abi. Şöyle hızlı bir şekilde dükkana gelelim gençler ve oyun arkadaşlar böyle çok güzel bir tane Mortis'in kostümü geldi abi. İsmi de Hokeyci Mortis arkadaşlar. Gördüğünüz gibi baya güzel duruyor. Dediğim gibi arkadaşlar 45.000 kupaya özel bu kostümü almak istedim gençler ve bu kostümü ücretsiz alacağım arkadaşlar. Nasıl ücretsiz alacaksın abi diyeceksiniz. Arkadaşlar ben de şu an görüyorsunuz 3644 tane elmas var. Ben bu elmasları vatangame.com'dan ucuz aldığım için arkadaşlar vatangame.com bana ücretsiz baya elmas da gönderdi arkadaşlar. Burada 200-300 tane falan ücretsiz elmas var. O yüzden o elmasları kullanarak gençler buradaki Mortis'in yeni kostümünü ücretsiz bir şekilde alacağım gençler. Harbiden baya güzel olacak. Bu arada arkadaşlar bak Supercell bana bingo olarak ne vermiş abi? 600 tane altın vermiş gençler ya. Vallahi billahi bedavadan böyle altınları severim gençler. Evet, bedavadan 600 tane altın geldi abi. O zaman şimdi hızlı bir şekilde 7 kupa kasalım arkadaşlar. 7 kupa kastıktan sonra dediğim gibi direkt 45.000 kupa olacağız. Ve gençler sizlere tekrardan şunu söyleyeceğim abi. Hala videoyu 5000 beğeni atamıyorsunuz gençler. Her videoda söylüyorum abi. Eğer ki videoya 5000 beğeni gelirse kulüp açacağım diyorum arkadaşlar. Bari bu videoyu şu an 5000 beğeni yapıştırın gençler. Bak vallahi yapıştırın. Kulübede sadece videoyu beğenenleri alacağım arkadaşlar. Burayı da böyle mükemmel bir şekilde yazdım ama 5000 beğeni gelmesi gerekiyor gençler. Geldiği an direkt buradan kulübü açacağız ve sizleri de kulübümü alacağım. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen hızlı bir şekilde bir 45.000 kupa oldum arkadaşlar. Acaba hangi karakterle oynasam gençler? Şöyle bakıyorum abi, düşük kupalarda oynayacağım gençler. Chuck'la beraber oynayacağım abi. Evet, yeni karakter Chuck'la oynayacağım gençler. Sadece dediğim gibi 7 tane kupa lazım. Hızlı bir şekilde giriyoruz arkadaşlar. Bununla 45.000 kupa olduktan sonra dediğim gibi dükkandaki Mortis kostümünü de alacağım arkadaşlar. Harbiden mükemmel bir kostüm abi. Gerçekten mükemmel. Hemen buradan iki tane yükü toplayacağım arkadaşlar. Bak manyaklar bana saldırmadan bunları almam lazım abi hızlı bir şekilde. Gel bakalım buraya Chuck. Chuck'la adamları çakacağım gençler şimdi. Siz rahat olun. Biz bugün 45.000 kupa olacağız kardeşim. Şalı teyze gel buraya Şalı teyze. Gençler Şalı teyzeye bak ya. Geldi oradaki yükü çaldı. Lan Barley'i öldürsene. Manyak Shelly. Arkadaşlar bir an Barley'e saldırmadı lan manyak. Anlamadım. Kafasına şöyle bir şey ve <laughs> oy! Kafasına arkadaşlar trenin şeyini göndererekten içinden geçen yaptım. Harbiden on numara. Oğlum ortadaki yükleri toplamışlar ama ya. Gençler vallahi billahi. Aha abi ortada bul var gençler. Bir dakika şöyle bir şey yapacağım. Bulcum seni şöyle biraz trollemek istiyorum kardeşim. Arkadaşlar bak ortaya bir tane tren şey attık. Oo burada pusuyor gençler, bir de pusuyor, terbiyesize bak. Lan Bul kardeş. Oğlum bak senin üstüne gelirsen var ya hayatta affetmem kardeşim, söyleyeyim. Arkadaşlar içeri manyak girme. Girme, seni öldür terbiyesiz. Oha Bul aldı gençler. Ama bir dakika bir dakika abi. Abi biraz sakin oynamam lazım gençler. Adam içeride gerçekten çok fena bir şekilde girdi. Arkadaşlar şuraya bir tane daha tren şeyi göndereceğim abi.
Bak ultim geldiği zaman direkt ışınlanacağım arkadaşlar içeri. Ya gel buraya bastır. Arkadaşlar biri bastır, diğeri kim? Lan lan terbiyesiz, gel buraya gel. Oğlum gel, artist misin lan sen? Arkadaşlar şöyle yapıştırıyorum. Hayır hayır, vurma vurma. Abi çok az canım kaldı. Çok az canım kaldı gençler, dur. Biraz sakin olmam lazım abi. Biraz sakin olmam lazım gençler. İlk ikiye girer miyim dedim ve bir kişi daha öldü gençler. Şimdi oha, adam altı yük yapmış. Şöyle bir çöp çöp yapıyorum ve arkadaşlar olmadı olmadı, dur. Canım azaldı abi. Biraz canım gelsin, bir daha çöp çöp yapacağım gençler ben buna. Bak aksesuara bastım abi, direkt gireceğim arkadaşlar. Direkt gireceğim. Selamın aleyküm kardeş diyorum. Arkadaşlar içeride içeride. Abicim bak bir git, yemin ediyorum içinden geçerim. Gençler ultisi var. Ultiyi bastığım biz biteriz bak. Gerçekten ultiyi bastığım ben biterim gençler. Gel lan buraya terbiyesiz. Aha arkadaşlar yakalayamadı. Şöyle bir daha basıyorum. Gel buraya gel terbiyesiz. Arkadaşlar o mu beni alacak, ben mi alacağım sizce, ne diyorsunuz? Hop içinden geçeceğiz, 16 canı kalmıştı, hayır be. Vallahi billahi Rus adam içimizden geçti arkadaşlar. Sıkıntı değil, 7 kupa almamız gerekiyordu. Biz 8 kupa aldık gençler. Ve buradan direkt çıkışa basacağım arkadaşlar. Gelsin abi, gel gel gel. Bayağı jeton da geldi gençler. Çıkışa basıyorum aga. Ve o bir tane şey geldi arkadaşlar. Bakalım Star Hediye'den bir şey çıkartabilecek miyiz? Birinciyi basıyorum gençler. Süper Ender'le başladık. Supercell adamsın. Bir tane daha basıyorum, Süper Ender. Hadi reis. Hadi reis diyorum gençler. Süper Ender verdi. Ve buradan da kaç tane? 54 tane güç puanı abi. Gerçekten güzel. Ve şu anda gençler gördüğünüz gibi tam 45.001 kupa alıyorum abi. Harbiden 10 numara bir şekilde 50.000 kupaya gidiyoruz. Ben size söz vermiştim gençler. Mortis'in kostümünü 45.000 kupaya özel alacağım diye. Şimdi arkadaşlar bu kostümü alacağız. Ama öncelikle şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Atışları falan nasıl abi? Gerçekten önce ona bakmamız lazım gençler. Ve Mortingen. Oğlum görüntüsü bayağı iyi ya. Arkadaşlar bakın sorulum. Bunun boyu da uzamış da. Vallahi boyu da uzamış arkadaşlar. Harbiden güzel. Gidişinde ne yapıyor? Mermiyi böyle ileri fırlattığımız zaman gençler görüyorsunuz değil mi? Etrafta böyle karlar çıkıyor. Bak bir sürü kar falan çıkıyor. Harbiden güzel abi. Harbiden güzel. Ultisine bakacağım gençler. Önce şu robotlara saldıralım. Bakalım ultisi nasılmış gençler. Ultiyi fırlatıyorum. Oo, hokey topu fırlatıyor gençler. Hokey topu. Bak şöyle göstereyim arkadaşlar. Fırlatıyor. Gördüğünüz gibi döne döne okey topu gidiyor abi. Gerçekten güzel bir kostüm. O zaman beyler hazırsanız vatangame.com'dan aldığım ücretsiz elmaslarla beraber buradan yeni kostümü mükemmel bir şekilde alıyorum arkadaşlar. Ve hokeyci Mortis kostümü geliyor. Bu zamana kadar aldığım en güzel Mortis kostümlerinden birisi olabilir arkadaşlar. Hatta en güzel abi buradan arkadaşlar Mortis'e rozet de geldi. Oyuncu simgesi de geldi. Hatta bunları hızlı bir şekilde bir kullanalım gençler. Burada Mortis'e gelen yeni şeyi bulmam lazım abi. Nerede o? Aha da buradaymış arkadaşlar ve gerçekten profil resmimiz şu an bayağı havalı oldu arkadaşlar. Bak böyle gizli gizli Mortis bakıyor abi. Şimdi o zaman gençler Mortingen Stars'ı alıyoruz. Gel bakalım Mortis kaç kupada arkadaşlar acaba Mortis bizim? 625 kupada. Bakalım gençler Mortis'in bütün kostümlerini açmışız abi. Sadece Mecha Mortis kalmış gençler. Birazdan bunu da alabilirim abi. Gerçekten alabilirim. 3500 tane zaten elmas var. O zaman şimdi ne yapıyoruz gençler? Hokeyci Mortis'le beraber Bir adamların içinden geçen yapalım arkadaşlar. Gerçekten az önce adamlara çaktık. Mortis'te de hepsinin içinden geçersem 10 numara olur diyorum beyler. Ve evet, rakipler yine bizim kadar güçlü değil beyler. Hızlı bir şekilde girdik. Lan oğlum burada bedavadan 2 tane yük varmış. Arkadaşlar Supercell'i bazen seviyorum. Gerçekten seviyorum. Bak böyle yeni kostüm <laughs> aldığım zaman bütün yükleri benim önüme atıyor abi. Harbiden adamın dibi. Tamam gel orta az. Arkadaşlar bu kupalarda gerçekten herkes ortak oluyor ya. Tamam gel reis gel bak orta az orta az gel bak, o gördün mü ortaklığı? <laughs> Arkadaşlar vallahi billahi sinsilik yaptım, adam öldürdüm abi. Yoksa gençler biliyorsunuz o Cordelius var ya bizim içimizden öyle bir geçerdi ki. Tamam sıkıntı değil, şöyle bir de gülelim arkadaşlar. Oğlum bak vallahi billahi ben al sakın kupa falan düşürme terbiyesiz. Arkadaşlar eğer kupa düşersek gerçekten durumlar sıkıntı. Çünkü 45.000 kupadan düşme şansımız var. Oğlum gel buraya, bende hokeyci Mortingen var lan. Arkadaşlar orada Edgar var abi 7 yüklü, o yüzden çok fazla ortaya gitmeyeceğim. Ama haritada gerçekten Mortis'e uygun bir harita değil gençler ya. Bak ben burada kupa kazanırsam var ya gerçekten pro bir insanım. Tamam gel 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 arkadaşlar, boğaya saldırmayacağım. Boğacum ulti açabilir miyim reis, gel. Arkadaşlar ulti açmayı deneyeceğim bunda. Yalandan böyle ulti açıyormuş gibi yapıp öldüreceğim arkadaşlar. Tamam gel buraya. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Mortis'e hiçbir <laughs> zaman güvenmeyeceksin ve gördüğünüz gibi gençler. Bana güvenenlerin içinden geçiyorum abi. Ben söyledim arkadaşlar, bana güvenmeyecekler. Tamam abi 5 tane yüküm var. Oğlum bu kadar yük de var ya, ben Edgar'ı bile alırım lan arkadaşlar. Tamam burada pusan biri yok abi. Lan Dynamike'a bak. Vay çakal Dynamike. Arkadaşlar gördünüz mü çakalı? Ulan beni dondurdu, az kalsın öldürüyordu lan. Ulan Dynamike seni var ya bitireceğim oğlum. Seni bitireceğim, gel buraya. <laughs> Arkadaşlar yalnız harbiden çok manyaklık yaptı Dynamike. Birinci mermiyi güzel attı. Beni dondurdu ama devamı gelmedi arkadaşlar. Devamı gelmedi. Dynamike bir tane daha yollasana. Hop selamun aleyküm. Arkadaşlar bu Dynamike'ı ne yapacağım oğlum? Kaldım burada. Lan hokeyci Mortis kaldı köşede. Arkadaşlar o Dynamike oradan mecbur çıkacak abi. Evet mecbur çıkacak. Lan ortaya mı gidiyor manyak? Arkadaşlar bunun içinden bir geçen yapmam lazım, işte bu. Arkadaşlar alıp kaçmam lazım. Tamam. Tamam hayır, Edgar geldi. Edgar geldi beyler. Ben de bundan korkuyordum işte ya. Yapma be. Tamam arkadaşlar olsun, güzel oynadık. İlk 3'e girdik abi. Buradan artı 6 kupamız da geliyor. Harbiden 10 numara bir kostüm arkadaşlar. Bununla mükemmel bir şekilde yargı dağıttık. Tekrardan dükkana geliyorum arkadaşlar. Bu sefer de yeni bir tane daha kostüm alacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ben kostüm setlerini maxlıyordum gençler. Enderler max, Süper Enderler max, Destanslardan 98 tane olmuş gençler. Oha. Yemin ediyorum bugün bunu 100'e tamamlayalım arkadaşlar. İki tane daha kostüm alacağım abi. Bakalım indirimde kim var arkadaşlar? Oğlum Amber'ın bu kostümü valla arkadaşlar baya güzel gibi. El Primo'nun da bu kostümü var abi. Hangisini alsam? Vallahi arkadaşlar Amber'ınkini alacağım. 129 elmasa buradan Amber'ın yeni kostümünü de 45.000 kupa özel alıyorum gençler. Ve yeni kostümümüz yine hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Evet gerçekten mükemmel bir kostüm.
Oğlum Rosette şey de geldi arkadaşlar bak. Rosette geldi abi. Rosette'ni de hemen hızlı bir şekilde kullanacağım arkadaşlar. Bakalım bizim şeyimiz kaç kupada abi. Amber'ımız kaç kupada? Aha da buldum arkadaşlar. Buradaymış ve biliyorsunuz gençler önceki bölümlerde bu buz kraliçesi Amber kostümünü taktikle beraber ücretsiz çıkarmıştık. Şu anda da Amber'ın kostümlerini maxladık gençler. Önce bu kostümü yine bir deneyeceğiz arkadaşlar. Ya biliyorsunuz ben böyle para verdiğim kostümlere deniyorum gençler. Ya verdiğimiz elmasa değecek kostümler mi? Onlara önce bakıyoruz arkadaşlar. Ve hızlı bir şekilde girdik. Gençler görüntü olarak harbiden güzel görüntüsü var. Atışları oy. Beyler bir şey diyeceğim. Oğlum ne kadar mükemmel atışı var ya. Bak böyle şeyini yakalım arkadaşlar. <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi alevlerimiz böyle daha alevli bir şekilde çıkıyor abi. Harbiden güzel kostümmüş gençler. Vallahi verdiğimiz elmasa değecek bir kostüm. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz bu kostümle beraber? Yargı dağıtan bir şekilde yine oynuyoruz gençler. Bugün harbiden 45.000 kupaya özel 3 tane şu anda kostüm aldım değil mi arkadaşlar? Üçüncü mü oldu bu ikinci mi? Gerçekten hatırlamıyorum abi. Neyse dur bakalım arkadaşlar. Direkt yükleri toplayacağım. Vallahi billahi kardeşim ya, oyundaki bütün kostümleri de maxladıktan sonra acaba biz bu hesaba ne yapacağız gençler? Oğlum şurada pusan biri yokmuş lan. Aha Jackie. Jackie gel buraya gel. Arkadaşlar Jackie orada pusuyor hala. Oğlum burada kökü ben sana salmam. Boşuna gelme. Jackie şansını zorlama. Abisi bak seni yaparım Kurtlar Vadisi. Tamam arkadaşlar Jackie'yi korkuttuk abi. Bir daha hayatı boyunca buraya gelemez o. Ortaya doğru saldırsam mı gençler? Oğlum ne yapmışlar lan? Kavga çıkmış ortada. Gençler ortada tam bir katliam olmuş. Ulan Shelly ne yapıyorsun oğlum ya? Shelly'cim sen niye bana saldırdın? Ne oluyor abi? Oy oy yüklere bak. Yüklere bak gençler. Çal çal çal. <laughs> Oğlum enayi yükleri yemin ediyorum enayi yükleri gençler. Bir dakika şimdi şurada bir de ulti açalım arkadaşlar. Ultiyi bir açalım abi. Ultim gelsin birilerine saldıracağım arkadaşlar. Hadi Amber. Hadi Amber'cım. Hadi Amber'cım. Gençler harbiden bugün Amber da bayağı şanslı ya. Yemin ediyorum şanslı. Şurada biri vardı sanki kardeşim. Burada mıydı lan? Arkadaşlar yukarıdaymış adam. Kim o? Lan Colt gel buraya gel. Arkadaşlar kaçıyor bunlar ama ya. Gerçekten kaçıyor ya. Leon bu senin aksesuarın kardeşim. Sanki bilmiyor muyum? Terbiyesiz. Gençler bir dakika. Ya Leon'a saldıracağız ya Colt'a saldıracağız. Bence Colt'a bir saldıralım arkadaşlar. Colt'cum selamın aleyküm. Birader hayır. Hayır öldürüyordu beni gençler. Oğlum 240 tane canım kaldı lan. Vallahi billahi arkadaşlar demek ki bu da neymiş abi. Gidip de Colt'a bulaşmayacaksın Hüseyin Mert. İçinden geçebilir. Arkadaşlar şurada Leon var abi. Leon'a mı dalsam başka birine mi dalsam? Vallahi diğer adamlar nerede şu an? Oo Yasin Baba gel Yasin Baba seni öldüreceğim mecbur Yasin Baba. Yasin Baba gerçekten ölmem mi gerekiyordu? Arkadaşlar şurada bir tane alev gönderdim. Yandı mı lan o? Arkadaşlar yandı mı? Yandı mı? Gel buraya gel gel Lola. Lola senin bak klonunla beraber öldürürüm seni terbiyesiz. Gençler Leon'u keseceğim, Leon'u keseceğim. Ama bu hocam onu ben öldürecektim ya. <laughs> Evet gençler vallahi billahi bununla da yargı dağıttık gördüğünüz gibi. Yani 45.000 kupa olan Hüseyin Mert herkese yargı dağıtıyor. Eğer ki ben buradan birinci olamazsam oyunu sileceğim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi adamların içinden geçen yapıyorum. Ve bu kostümle de beraber artı 10 kupa daha geliyor. Gerçekten sevincimiz 10 numara arkadaşlar. Şöyle bakalım abi 620 kupa olmuş gençler bu da.
Ve şu anda 45.017 kupa oluyoruz gençler. Harbiden efsane. Yine efsane videom burada sona erdi gençler. Önceki Brawl Stars videolarını ekrana koydum. Onları izlemeyi unutmayın. Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Bak şu videoları izleyin. Bugünlük benden bu kadar. Tıklayın şu videoları izleyin arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın ve bay bay.